Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Profilo'nun DF1033 derin dondurucusuyla beraberiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi derin dondurucumuzun yine düz standart bir tasarım var. İç tarafına bakmadan önce enerji tüketimine bir bakalım. E sınıfı 210 kW'lık enerji tüketimi yapıyor arkadaşlar. 231 litrelik net kapasiteye sahip. 42 desibellik sesiyle de oldukça düşük bir sese sahip. Rahatsız etmeyecek kalibrede olduğunu söyleyebiliriz. Evet, içerisine girmeden önce de, evet arkadaşlar, diğer modellere göre farklı bir kulp tasarımı var Profilo'nun. İçten direkt olarak elinizi sokup çıkartabiliyorsunuz. Yani diğer tasarımlarda dıştan kulp, ergonomik kulplar var ama bunda bu şekilde bir tasarım gerçekleştirmiş. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz iki yeşil buz tüpü sizin elektrik kesilmesi durumlarında cihazın içindeki soğuğu tutup yiyeceklerinizin bozulmaması için destek vermek amaçlı olarak konuluyor. Şimdi dış tarafına baktığımız zaman yine üst tarafta kapak değişim yönü aynı şekilde mevcut. Ayarlama noktası şuradaki düğme yardımıyla süper eksi 26'dan eksi 16'ya kadar ayarlama yapabiliyorsunuz. Bir de manuel olarak bir açıp kapatma tuşumuz da mevcut. Şimdi baktığımız zaman alt 2 ve üst 2 olmak üzere 4 tane normal çekmece, bir tane big box büyük çekmecemiz mevcut arkadaşlar. Bu en büyük çekmecesi. Orta bölüme koymuşlar. En alttaki çekmece motordan dolayı yarım zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman da iki tane hızlı dondurma rafı mevcut. Görmüş olduğunuz statik bir dolap. Evet, buzlama karlama yapacaktır ama bu sizin açma kapatma durumunuza göre değişkenlik gösterecektir arkadaşlar. Eğer dikkatli kullanırsanız az seviyede buzlama karlama yapar. Görmüş olduğunuz gibi her katta neredeyse bu ızgaralardan mevcut. Tercihinize göre çekmeceleri çıkartarak da kullanma şansınız var. Ancak sadece üst taraftaki iki rafın bölümü hızlı dondurma olarak geçer. Diğerleri tercihinize bağlı bir durum. Yani çekmeceler varken çekmece istiflemesi her zaman için daha kolaydır. Daha rahat bir kullanım sağlar size. Yine bundan da lastiklerini temizleme bölümünde söyleyeyim. Lastikleri çıkartıp tekrar takabilme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Bunları 6 ayda bir temizlik yaptığınız zaman ya da eşyanız boşaldığı zaman temizlik yapacağınız zaman bu lastikleri söküp temizlersiniz. Aradaki yağdır, pisliktir, kirdir, o tarz şeylerin engellemiş olursunuz. Lastiğinizin ömrü de uzar. Böylece cihazınız lastikten kaynaklı bir performans kaybı yaşamaz. Alt tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Profilo size şöyle bir hazne de yapmış. Buradaki şeyi yaptığınız zaman burada su, buz erimesi, yani temizlik sırasında biriktiği zaman buradan rahat bir yardımla boşaltımını gerçekleştirebilirsiniz. Bu da sizin işinize yarayacak bir durum. Yani bezinizi falan koymanıza gerek kalmaz. Bu kanallar yardımıyla buradan basit bir şekilde suyunuzu boşaltırsınız.
Kuru bir bezle de silip nemini de alınma şansına sahipsiniz. Arkadaşlar şimdi cihazın arka tarafına da bakalım. Yan tarafında göstereyim ben size. Normal beyaz boya şeklinde bir planlama yapılmış. Arka tarafta teli görüyorsunuz. Bunu da duvara dayama durumunu ona göre ayarlamanız sizin için de faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Yani teller duvara değmeden rahat bir şekilde kullanım yapma şansına sahip olabilirsiniz. Ayarlamanızı öyle yaparsınız. Görmüş olduğunuz motor sistemi arkada. Direkt olarak buralarda hemen size göstereyim. Bakır bobinli olarak yapılmış zaten. Evet arkadaşlar, Profilo'nun statik derin dondurucusu dediğimiz gibi 231 litre kapasitesiyle 5-6 kişilik bir aileyi kaldırabilecek seviyede olduğunu düşünüyoruz. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kullanıcısı varsa bu cihazın bizim eksik anlattığımız şeyler olabilir. Yorumlarda belirtirler seviniriz. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.